Selamlar beyler. Bugün size bir kişinin nasıl geçmişini öğrenebileceğinizi, geçmişte Google'da onunla alakalı ne indekslendiğini konuşamadım. Rahatça bulabileceğinizi, nasıl rahatça bulabileceğinizi göstereceğim. Başlamadan yapmanızı önermem arkadaşlar. Bu sonunda bir hastalığa dönüşüyor. Çok basit bir işlem, amına koyayım. Tanıştığım kim varsa gidip Google'dan ne indekslenmiş, ne indekslenmemiş ona bakıyorum salak gibi. Neyse. Basit bir işlem şimdi. Bunun için kullanacağımız iki kod var. Siz bu yazdığımız iki kodu geliştirmek isterseniz yapmanız gereken şey SQL Dork nasıl yazılır bunu öğrenmek. Bu iki kod da çok basit zaten. Şimdi inurl pardon intext iki nokta üstte tırnak aç Tevfik abiyle başlayalım. Tevfik Kavil tırnak kapa. Şimdi bana Google'da Tevfik abiyle alakalı ne indekslenmişse onu gösteriyor. İşte bakın Tevfik abi açtığı şirketin Letgo'da şey satıyordu. Kendisi falan filan. Şimdi ben bu aramamı biraz daha geliştirmek istiyorum. Kişi hakkında sadece bir sitede yazılan şeylere bakmak istiyorum. Şöyle yapıyorum o zaman. Şimdi Tevfik abi, ben biliyorum ki adam Nişantaşı Üniversitesi'ne gitti. O zaman Nişantaşı Üniversitesi'nde bu adamla alakalı ne indekslenmiş ona bakalım. İnurl 2 nokta üst üste nisantasi.edu.tr. Bakın Tevfik abinin Nişantaşı Üniversitesi'ne yaptığı şeyler çıktı. Birkaç tane resim çıktı. Bu resimlerin ya kendisine ait ya da onunla bir alakası var. Altlarda isim yazıyor. Melisa Göleli. Onun değil. Bakıyorum. Aa, okunmuyor. Bu ne ama? Erkut Düzce. Alper İnce. Tevfik Kavil. Bakın Tevfik abinin yaptığı resim çıktı. Kendisinin adı bu sayfada indekslendiği için büyük ihtimalle, aynen bakın 22. sırada Tevfik abi var. İndekslendiği için çıktı. Şöyle de yapabilirdim mesela. Ben burayı yani sallıyorum. Aron.net de yapabilirdim. Bakın Tevfik abinin Aron'da yazdığı bir şey çıktı. Post çıktı işte falan filan. Cart curt. Neyse şimdi başka birine bakalım hadi. Samet Yiğit. Şimdi deli gibi Samet Yiğit olduğu için Samet Yiğit çıkmayacak doğal olarak. Baksanıza 8 sayfa Samet Yiğit var. Samet Yiğit Spor kariyer.net cart curt. Şimdi ben bu aramayı biraz daha şey yapmak istiyorum. Nasıl diyeyim? Hani ben bu aramayı biraz daha inceltmek istiyorum. Daha böyle belli bir yerde aramak istiyorum. Amına koyayım Samet lan bu. <laughs> Aa, tipe bak. Tipe bak. Allah'ım. Neyse. Şimdi Samet İbnesi'nin Aron'da yaptığı şeylere bakmak istiyorum ben. O zaman inurl 2 nokta aron.net. Bazen dork yazdığın zaman bu ipne Google böyle şey yapabiliyor. Onu çözersiniz hemen. Doğru da diyelim. Bakın Aron'da Samet Yiğit adlı kişilerin Aron'da yaptığı şeyler çıkıyor. Mesela şimdi Samet Yiğit ismiyle bulamıyorsunuz. Bir kişinin nickname'ini de kullanabilirsiniz aynı şekilde. Mesela Samet İbnesi'nin nickname'i bu. Bakın onun Aron'da yorum yaptığı, cart curt ettiği bütün sayfalar çıktı.
Bakın kendi profil resmi falan çıktı. Papara hesabı. Aha, benim resmim çıktı. Neyse. Şimdi hadi bunu bir de benim üstümde yapalım. Şimdi intext Burak Raşit Uçak parantezi kapat. Yazdığımda zibilyon tane, bak, Twitter hesabım falan filan çıktı. Burak Çelik çıktı. Ha bakın, hazırlık şeyiyle alakalı bilgilerim çıktı. Neyse, bir de şöyle yapalım. Inurl 2 nokta üst üste gdyo.sdu.edu.tr. Bakın beyler, C kuru sınıf listesi. Sınıf listem çıktı. Okul numaram çıktı. İşte sınav salonları çıktı. Bunların hepsi PDF, o yüzden indirmiyorum. Kısacası adıma ne indekslenmişse o çıktı. Bu arada gidip şuna bakmayın amına koyayım boş boşuna, sınavdan kaldım. Sike sike bir yıl okudum ama hazırlık 10 numaraydı, haberiniz olsun. Neyse beyler, kişinin geçmişine bakmak bu kadar basit ve tekrar söylüyorum arkadaşlar, yapmayın. Çevremdeki birçok kişiyi bunu hani böyle herkese yaptığım için kaybettim ve üzücü bir durum, önermem. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu kadar basit. Hadi görüşürüz.